Bir tur şirketi düzenleyeceği bir gezi için kişi başı yüz kırk T L ücret talep etmektedir. Kayıt yaptıranların sayısının seksenden fazla olması halinde seksenin üzerindeki her bir kişi için tüm katılımcılara ellişer kuruş geri ödeme yapılacaktır. Kontenjan iki yüz kişiyle sınırlıdır. Örneğin geziye yüz kişi katılırsa fazladan yirmi kişi katılmış olacağı için ve kişi başı ellişer kuruştan herkese onar lira geri ödeme yapılacak. Ve kişi başı toplam yüz otuz lira ücret alınmış olacak arkadaşlar. Buna göre geziye kaç kişi katılırsa şirketin katılımcılardan elde edeceği gelir en fazla olur diye sormuş. E, geziye X kişi katıldığını varsayalım. Buradan indirimsiz olarak e, herkesten yüz kırk e, çarpı X lira toplam e, ücret talep edilmektedir. E, burada toplam indirimi de bulalım arkadaşlar. X kişiden e, ilk sekseni, yani seksen kişinin üzerindekiler için e, dediği için x eksi seksen diyoruz ve e, bu katılımcıların her biri için ellişer kuruş yani sıfır nokta beş e, lira indirim yapılacak ve bu indirim bütün e, katılımcılara yapılacak. O zaman bunu bir de x ile çarpacağız. Burası e, indirimsiz, e, indirimsiz e, talep edilen toplam para. Burası da toplam indirim miktarı. Dolayısıyla bu ikisinin farkını alacağız. E, yüz kırk x eksi e, x eksi seksen ile sıfır nokta beş x'i çarparsak sıfır nokta beş x kare e, artı pardon eksi e, kırk x olur. Bu çıkarma işlemini yaptığımız zaman da yüz kırk x eksi sıfır nokta beş x kare artı kırk x yani yüz seksen x eksi sıfır nokta beş x kare olarak buluruz. Yani e, x kişi katıldığı zaman toplam e, talep edilen para yüz seksen x eksi sıfır nokta beş x kare oluyor arkadaşlar. Buradan e, maksimum minimum problemlerinde e, yapacağımız, e, daha doğrusu uyguladığımız yöntem e, buranın türevini alıp sıfıra eşitlemek. Türevini aldığımız zaman yüz seksen eksi iki çarpı sıfır nokta beşten bir olacak, e, x olacak. Eşittir sıfır diyoruz. Buradan x eşittir yüz seksen oluyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli oluyor.